Mücahit buna mı bağlı? Hepsi bağlı abi.
Karada, su altında, su üstünde müdahale çalışmalarının en etkin şekilde sürdürülebilmesi için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Nitelikli personellerle görev ve sorumluluk alanlarımızda en iyiyi bulmaya çalışıyoruz. Görüldüğü gibi ATV araçlarımızla Antakya biliyorsunuz medeniyetler şehri, dar sokaklardan ibaret. Dar sokaklarda manevra yeteneği olan araçlarımızın, ATV araçlarımızın müdahalesi daha profesyonel müdahaleler gerçekleşmeden önce bir ön müdahalede bulunmak anlamında bizim için önemli. Bu gördüğünüz araçlarla ön müdahalede bulunuyoruz. Bunun haricinde yıl içerisinde kendi görev sorumluluk alanımız içerisinde olan ormanlık alanlarda da bir takım denetleme dediğimiz keşif amaçlı bu araçlarımızla ilgili lokasyonlarda denetlemelerimizi sürdürüyoruz. Bu denetlemelerin amacı şu, Büyükşehir Belediyesi uhdesinde mesela bize Habinecar Dağımız var, orası Büyükşehir'in sorumluluğunda. Burada herhangi bir tehlike, risk oluşturan insan popülasyonu olabilir, işte herhangi bir yanlış bir hareket tarzı olabilir orada, hani piknik vesaire. Bunları önleyebilmek adına, hani uyarılar yapabilmek adına rutin olarak her saat başı, öyle diyebilirim. 2020 yılında çok büyük başarı kat ettik bu anlamda. %95'e yakın bir başarı kat ettik diyebilirim. Manevra yeteneği olan ATV araçlarımız bu süreç içerisinde dar ve engebeli sokaklarda çok önemli sonuçlar alabildik diyebilirim.
Araçların arka tarafında su pompalarımız var. Bunları şehrimizin içindeki hidrantlara bağlayarak yaklaşık 50-60 metre mesafeye kadar müdahale yapabiliyoruz.
43-53 dinlemede.
Zenginler Mahallesi. Konteyner yangını.
Anlaşıldı, hemen çıkış yapıyoruz.
Üzerinde ikişer adet yangın tüpü var. İki aracımız var. Arkalarında yaklaşık 40 metre mesafeye müdahale edecek kadar hortumlarımız mevcut. Lanslarımız mevcut. Her türlü ekipmana sahipler. Özellikle Fransız döneminden kalma dar sokaklar var. Bu dar sokaklara ne yazık ki araçlarımızı sığdıramıyoruz. Buralarda çıkan yangınlara daha iyi, daha hızlı müdahale edebilmek için bu araçları tasarladık. Bu sokaklarda bu araçlarla çok rahat hareket edebiliyoruz. Hareket kabiliyetleri yüksek olduğu için. Sokakların içerisinde Büyükşehir Belediye'miz tarafından yerleştirilmiş hidrantlara bağlıyoruz ve arkadaki su motorunu çalıştırarak gerekli müdahaleyi yapıyoruz.
Evet, geçeriz. Çok da rahatlıkla çıkıyor oldu.
Son 3 yıldır ne yazık ki Habibi Neccar Dağı'nda çok fazla yangın oluyordu. Bu araçlarımızla yaz dönemi boyunca yaklaşık 5 aylık bir dönemde günlük gün içerisinde en az 4 ya da 6 sefer olmak üzere rutin kontroller gerçekleştiriyoruz dağın kenarlarında. Bu kontroller sırasında herhangi bir olumsuzluğa rastlarsak ilk müdahaleye biz başlıyoruz. Daha sonra diğer ekiplerimiz gelerek müdahalemizi devam ettiriyoruz. ATV araçlarımız diğer büyük araçlarımıza nazaran ufak olduğu için trafikte daha rahat hareket edebiliyor. Bizim buradan Habibi Neccar Dağı'na varmamız yaklaşık 6 dakika falan sürüyor.